İyi günler. Ee, burası e, Dirmil köyünde bir dönemin önemli siyasi simalarından Kara Mahmut'un kahvesindeyiz. Yine e, bir dönemin e, unutulmaz Dirmil muhtarı Mustafa Acar abimizle beraberiz. E, merhaba Mustafa abi.
Merhaba.
Nasılsın görüşmeyeli, iyi misin?
İyiyim Allah'a şükür.
İyi gördüm seni. Sadece biraz ayağı yaralamışız galiba.
Sağ ol. Kırıldı.
Kırıldı mı? Ama iyisin.
Allah.
Ee, Mustafa abi, e, yine bir ara anlatmıştın. E, ilkokul e, dönemlerini Dirmil köyünde.
Ya.
E, bin dokuz yüz otuz altı doğumlusun, doğru mu? otuz altı, yedi Ocak bin dokuz yüz kırk üçte Dirmil'de ilkokula gittin.
Doğru. Evet.
Öğretmenleriniz kimlerdi? Hatırlıyor musun?
Biri, biri Hafıs Hoca, Yusuf Arkun, biri Arkun.
Hafıs Hoca. Adı Yusuf Arkun. Diğeri, iki kişi bahsetmiştin.
Biri de oğlu Halil Öğretmen.
Oğlu Halil Arkun.
Hal, Halil Arkun.
Peki ikisi de e, öğretmenlik vasfı var mı? Yani o, okul okul e, okumuşlar mı yoksa sonra atama gibi bir şey mi?
Var, var, evet. Yok, o öğretmen ya.
Öğretmen.
Hem Hafız babası, hem imam, hem hoca.
Yani e, rahmetli Yusuf Arkun hem imamlık yapıyor hem de ilkokul öğret oku, ilkokulda öğretmenlik yapıyor.
Hem imamlık yapardı. Ha. Ha. Öğretmen.
O kadar değerli bir insan yani.
Çok.
E, oğlu Halil Arkun bizim e, rahmetli Mehmet Arkun abimizin e, hocamızın abisi.
Bu da öğretmen. Mehmet abisi, abisi.
Ya öğretmenler de onlar.
Ha.
Peki e, o zaman e, Dirmil Okulu'na, ilkokuluna e, nereden öğrenciler geliyordu? Yani her yerde ilkokul yoktu o dönemlerde.
Yoktu. İşte bir oradan geri bir de Dağbeli'nden.
Dağbelen'den. Peki Dağbelen'den gelen isimleri hatırlıyor musun bin dokuz yüz kırk üçte?
Tabii. Bak Ali Mutlu var.
Evet.
İbrahim Poyraz, Halil Kaya, Mahmut Karapınar.
Evet. Mahmut Karapınar.
Evet. Çok beş altı tane vardı.
Maşallah var ya. Hepsini hatırlıyorsun muhtar.
Evet.
Peki e, Mustafa abi, şimdi senden, sizinle pardon, e, es, böyle e, Yalıkavak Garajı'nda olsun, burada olsun. Tabii eskiden so- eski sohbetlere dahil oldum. E, bu Frank Azman'da düşen Alman uçağı var.
Evet.
Şimdi sizin anlattıklarınızla rahmetli e, Muhtar Yüksel'in anlattıkları uyuyor.
Evet.
Uçağın hangi yönden geldiğini siz mi söylemiştiniz bana düşmeden önce?
Ya bu şey, Kuşadası.
Şu
Yani
hayal e, düşmeden önce geliş yönü.
ya buradan işte o denizin ortasından geç geldi zaten. O, o şeye, burnu geçer.
Bu Didim tarafından böyle Yunan adalarının açıklarından geldi.
Ha, ha.
E,
Oraya limana girmeden düştü yani.
peki e, burada o zaman hani sizin çocukluğunuzda zaten o olaylara şahitsiniz.
Evet.
E, bir it dalaşı oldu mu? İngiliz uçaklarıyla Alman uçakları bir it dalaşı oldu mu yoksa uçak direkt kendi mi düştü?
Kendi düşmüş. Öyle bir şey de mi yoksa başka yerden yer aldı da oraya mı attı, ne oldu?
Şimdi e, vefatından önce e, İbrahim Yüksel'i ziyaret ettim ben.
Onu bilmiyorum. He.
İbrahim Yüksel yine bizim bu e, zorlardan, e, Hüseyin Zor mu yanlış söylemeyeyim.
He, Hüseyin, Hüseyin olur.
E, onlarla beraber e, arkada Demirli, Küdür'de Demirli ki bu önemli bir bilgi. E, İngiliz savaş gemilerine yüzmüşler.
İn, İn,
O zaman İngilizler uyarmış. E, e, uzaklaşın buradan, uzaklaşın.
İngiliz.
E, Alman uçakları geliyor diye. Onların da dediği gibi e, e, Yunanistan yani açık denizden gelip uçak belki o e, savaş gemileri vurmuş olabilir.
He. Olabilir.
Sonra tabii e,
Satıcı, o çıktı o şey şu.
yani
Uçaktan çıktı çıktı.
pilot. Peki uçağın pilotu gören o, sen canlı gördün mü pilotu?
Yok. Ben deme duydum ben onu.
Anladım. E, hemen e, Bodrum'dan yetkililer gelmiş değil mi?
Tabii.
Atlarla. Oradan
Allah vardı o zaman. O Allah İngiliz'den miydi, Alman, İtalyan mı?
ha, yabancılar da gelen oldu mu acaba o zaman? Yani buraya.
Ya, a,
Onu hatırlıyor musunuz? Yani e, Türk devletinin yetkilileri mi geldi buraya? Yoksa ha, yabancılar, onu bilmiyorsun.
onu onu bilmiyorum.
Ha,
Bu atlar geldiler diyor. Öbür bizim oraya atına geldiler. Askerler, İngiliz, İtalyan dediler bize.
asker.
Ama bize bir şey yapmadılar.
O zaman.
Hmm.
Ama onlar niye gelsin? E, o zaman işgal altında değiliz.
İşkeler o alt atlar hemen ondan evveli mi bilmiyorum.
Anladım. Tam çıkaramıyorsun.
Hı, çıkaramıyorum.
Fakat ondan sonra İtalyandı.
Hemen İtalyandı onlar.
Onu bir de Nurettin abiye sormak lazım. O belki daha detaylı biliyor olabilir.
Hı. Bilir, evet. Onu, orada göçüldü onu.
Ondan sonra zaten e, uçağın e, birçok parçasını herhalde köylüler çıkardı galiba.
Onun için de dalgıçta çıkardı elinde parçalarını.
Dalgıçlar, evet. Hatta köyde daha belli zamana kadar buralarda sürünmüş parçalar yani.
Evet.
Etrafta durmuş.
Doğru.
E, bugünlük sohbet için teşekkür ederim.
Sağ ol.
İleriki günlerde Nurettin abi sen böyle uzun uzadıya geçmişin bir kapısını açacağız bir kere.
İnşallah, inşallah. Tamam.
Tamam.
Nurten'in işte orada onun evi vardı, bahçe vardı.
Nurettin abinin evi mi vardı orada?
Ha.
Fregazman'da.
Öyle yazmadım. Yalı inadına. On, ona yakındı zaten.
Çocukluğu oradan mı geçti Nurettin abinin yoksa?
Ya o yazın göçerlerdi oraya.
Anladım.
Kışın gene buraya gelirler.
Ee, kahve için çok teşekkür ederim.
Sağ aynı yani alttan.
Şimdi e, Mustafa abi, e, bu köy aynı anda, yani senin gençliğinde aynı anda e, bir evden bir evden iki düğün oldu mu?
He.
Yani iki kişi evlendi mi?
He. He. O.
Kim bunlar?
Biri Halil Arkun, biri Mehmet Arkun.
İkisinde düğünü aynı anda mı oldu?
Aynı aynı günde eve girdi. Bir inika yaldakini aldı, koydu. Ondan sonra bunu aldı, öte götürdü.
E, Hafız hocamız e, hesaplıymış.
Hapse.
Şey bir insanmış yani.
Tabii. Hiç olmam.
Yani anılarında kaldı. Ama çocuktun o zaman değil mi?
Allah. Tabii canım çocuğum. Ya belki okuldan çıktığında anca da.
Belki de e, Bodrum'da belki ilk ilk iki kardeş aynı anda evle, evlenilen düğün belki e, Hafız Hoca'nın düğünü olabilir.
Evet, evet. O. Olabilir.
Sayende her gün bir şeyler öğreniyoruz ya.